İkinci bölümden hepinize selam dostlar. Bu bölümde neler yapmışız? Gelin hep birlikte görelim. Evet dostlar. Bir saat kadar Bantikot, Worm, Vulkan döndük. Oradan artı yedi Maul, Old Wood Staff, Old Maul, Old Short Blade, Old Combined Blade iki tane. Bunlar para ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Oradan da Iron Bar aldık. Bir adet de M S aldık. yüz yirmi üç K'da para biriktirdik. Son durum bu şekilde. Buradan geldik, I Love'umuzu alıyoruz. Ücretsiz zaten. üç yüz can veriyor bize. Şimdi biraz Delos'a gideceğim. Bir, bir saat kadar da Delos'ta kalmayı düşünüyorum. Orayı da bir deneyelim. Bakalım oradan ne alacağız. Evet dostlar, Delos'a geldik. Burada biraz farmlayacağız. Aşağıda iki tane arkadaş farmlıyor. Üst kata bakacağım. Evet, burası boş. Ben burayı biraz döneceğim. Bunlara da zaten iki atıyoruz. Önemli bir drop olursa kayda girerim. Zaten üstümü boşaltmaya gittiğimde tekrar kayda atacağım. Hep beraber satarız. Pot falan da almadık buraya gelirken ama. İnşallah bu potlar bize yeter ya. Çöpler ne kadar değerli bilmiyorum ama önüme geleni alıyorum. Satarken bir durum değerlendirmesi yaparız. Kesti bizi ama. Niye böyle bir şey yaptı onu da anlamış değilim. Bir üst kata geldim. Buradan devam edeceğim. Sebepsiz yere geldi, bir vuruş attı. on altı levelim zaten.
on üç bin durability'li Morning Star attı ama para eder mi etmez mi bilmiyorum. Dursun. M P Recovery.
Evet arkadaşlar, Delos'tan çıktım. Bir arkadaşımız vardı sağ olsun. Sürekli gelip gidip kesiyordu. Derdi neyi anlamadım da. Kospur falan sandı herhalde beni ama oturdum kalktım ben olmadığımı belli etmek için. Son turda da bunları kastık. Yaklaşık bir kırk dakika kadar slotta kaldım. yüz altmış yüz yetmiş K'ya yakın bir nakit aldık. üç tane A B S aldık. Bu çıktı ama on üç bin durability'li para ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Yine de pazara koyacağım. Belki bir M falan ediyordur. Şunu da tuttum elimde. Flame kırk damage veriyor. kırk atağı var. Bunu şimdi giyeceğiz elimize. Son kez bir kasayı da göstereyim size. Bir tane artı yedi yakmalık malumuz var. Bir tane artı dört Morning Star düştü. on üç bin durability'li. M P rek. Para eder mi etmez mi bilmiyorum. Koyacağım pazara. Old Dagger koyacağım pazara. Bunları da, bu oldları da koyacağım pazara. Pazar yapan arkadaşlar belki bunları alır. Bir tane de burada oldlu staff'ımız var. Bu da para eder mi etmez mi bilmiyorum. Yine pazara koyacağım bunu da. Onun haricinde de iki yüz kırk yedi K nakitimiz var. Bir tane de Monster Stone almıştık yaratıklardan. Burada Magellinenleri alacağız. Magellinenler artı yedi olunca bir M civarı para yapıyor. Zaten en değerlisi de Magellinen. Burada da elli K'lık bir görev var. Bunu da hemen yapalım, gelelim. Bu kağıtla basacağız. Dagger'ı da buradan alacağız. Zaten low class olduğu için on bir K. Bunu da oyun veriyor zaten bize. on buçuk K'ymış. Ha pardon, biz bunu artı ikiye basacak mıydık? Ha, basmayacaktık, pardon, özür dilerim. Sadece Poison basacağız.
Evet, Poison'u bastık. Bunları kasaya atarız. Bunu götürüp teslim edeceğiz. Masrafsız bir şekilde. Sadece sekiz yüz dört coin Dagger alırken harcadık. Bize karşılığında elli k para verecek. Onu alalım. Ben şu olayı yanlış anlamışım. De bunu kullanacağız zaten. Magelinenleri basarken bundan bize lazım olacak. Bunları kullanacağız. O yüzden zaten alacaktık yani. Boşa gitmemiş oldu. Şimdi ben ufaktan kesme görevlerini yapacağım. Biraz level atlayalım. Biraz görevlerden pot veriyor. Biraz nakit de veriyor. Sizleri sıkmayacağım. Görevleri verirken de kayda gireceğim zaten. Görüşmek üzere. İlk dört görevimizi yaptık. Bunları seriden vereceğim. Şimdi burada olabildiğince bütün görevleri alacağım. Görev yaparken şöyle biraz üstümüzde oldu. Şuraları bir toparlayalım. Ondan sonra yine kaldığımız yerden devam edelim görevlere. Şimdi sizlerle beraber burayı satalım, toparlayalım. Sonrasında tekrardan görevlere devam edeceğiz. Evet dostlar, görevlerimizi bitirdik. Şimdi bunların hepsini teslim edelim. Şurada da biraz görev vardı. Onlara da bakalım. Eğer açıksa onları da alalım. Bunları da birazdan girer yaparız. Hatta şimdi sizle beraber girelim yapalım bunları da. Bu biraz uzun sürecek. Ben bunu hemen seriden yapayım. Birinci toplama görevini yaptım. Şimdi ikinciye girdim. Ee, burada da toplama olduğu için biraz uzun sürecek. Sizleri hiç bekletmeyeyim. Evet, son iki görevimizi de yaptık. Bunları da hemen verelim Patrick'e. Bu arada görevleri yaparken bir tane artı altı bow aldım. Bu da dursun. Artı yediye deneriz. Geçerse pazara koyarız. Şimdi geldim Folk'a. Buradaki görevleri yapacağım. Bunları da bitirdikten sonra tekrardan kayıt girerim. Sizleri sıkmasın diye buraları izletmek istemiyorum. Dostlar, burada elma verme görevleri vardı. Bunları vereceğim. Sanırım şu yukarıda da biraz görev olması lazım. Ben onları da bir toplayayım. otuz beş level olduk. Burayı doksan dört yapacağız. Shell'leri giymek için, mitrileri giymek için doksan dört istiyor. Burası full archer.
Bu arada paramız dört yüz yirmi sekiz K oldu. Görevlerden falan da geliyor. O da iyi oluyor bizim için. Oradan gelenleri de topluyoruz. üç tane de middle class geldi. Bunları da kasaya koyacağım. Linenlerimiz hepsi tamam. Bunları artı yediye basacağız. Full plate'ler de gelecek. Full plate'leri de artı yediye deneyeceğiz. Artık oradan ne çıkarsa bize kar yazar. Şu artı altıyı da artı yedi Maul'un yanına bırakayım. Satılacaklar listesine girdi o da. Ben bu görevi de yapacağım. Sonra o son kalan görevi de alacağım. Burası yakın diye yapıyorum bunu. Bir daha git gel yapmayalım. Burası yakındayken bu görevi yaptıktan sonra son kalan görevi de alalım. En azından çıktığımızda hepsini bitirip gelelim. Gidelim bunu teslim edelim. Son kalan görevimizi de alalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Ben hızlıdan görevleri yapıp tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, görevlerimizi yaptık. Birkaç tane görev kaldı. Onları da alıp yapıp hemen geliyorum. Bu defans olarak daha fazla, can olarak da daha fazla. Bunu takayım. Bu da aynı keza. Daha fazla dex veriyor. O yüzden bunu takacağız. Şunları hemen bir satayım ben. Şu ıvır zıvır kalan görevler var. Ben onları da yapıp hemen geliyorum. Maradon mezarlıktaki görevi de beraber yapalım.
Evet arkadaşlar, son görevimizi de veriyoruz. Şu yukarıdaki görevi de verelim. Maradon'da yapılacak hiçbir görevimiz kalmadı an itibariyle. Üstümüzdekileri de satalım. Üstümüzü başımızı toparlayalım. Elmorad'a doğru geçelim. E M C'ye geçmeden önce şunları bir pazar kuralım. Belki satılırlar. Bunların hepsini alacağım. Bir pazar kuralım. Toplamda beş yüz altmış K paramız oldu. Bir de burada satılacaklarımız var. Bir bakalım. Belki satılır bunlar. Belli de olmaz şansımıza. Bezoarları üç buçuk K'dan verdim gitti. Ebiskem kırk K tanesi. Bu arada kırk K iyi para ya. Biraz daha Ebiskem çıksaydı. Çok fazla, bir yaklaşık kırk dakikaya yakın durdum. yüz otuz sekiz K'dan da bunları veriyoruz. Delos'ta kırk dakika durdum. Sadece üç tane eBay sattı. Iron barlar da iki K'ymış. Başka Iron barları alan var mı acaba bilmiyorum ama iki K'dan da satmasak mı? Bilemedim. Biz bunları beş K'dan pazara koyalım. Belki satılır. Bu Morning Star para ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum ama onun price'tan da bakamıyoruz. Bu on sekiz bin durability. Bu on üç bin durability. Bunu da dokuz yüz doksan dokuzdan koyacağım. Belki satılır. Pazarı şuraya alayım. Şöyle bırakalım. Bunlarda ne varmış? Bunlar iyi para yapıyormuş. Bunlar da düşüyor oradan da. Çok zor bir ihtimal düşüyor. Burası böyle satılırsa, komple hepsi satılırsa üç M üç yüz yirmi K kadar bir para geliyor. Satılır mı satılmaz mı bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Bakalım. Çarı biraz pazara bırakmıştım. Sadece Iron barlar ve M P R satılmış. D C yemişiz. Tekrar girelim. Girdiğimde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, pazar kurmuştuk. bir M yedi yüz kırk iki K paramız olmuş. Sadece Iron barlar ve Morning Star satılmış. M P R. Şunları kasaya koyayım tekrar.
B D V geldi. B D V'ye tıkladım. Tekrar B D V'ye girince kayda devam ederiz. Evet, B D V'mize girmiş bulunuyoruz. Umarım karşımızdaki çok güçlü değildir. Düşük level B D V'si normalde keyifli olur. Bakalım. Sanırım altarı bir ben bir o götürecek. Otur kalk yaptı ama kes, kesme demek istediği büyük ihtimal. Daha fazla X P alabilmek için yapmış olabilir. Altarı bir ben bir o verdiği zaman X P fazla veriyor bildiğim kadarıyla. Karşılıklı anlaşmalı bir B D V oldu. Bir tür kestim ben onu. Yanlış anlamasın, kızdırmak için yapmadım. Denemek için yaptım sadece. Kızmış galiba. Evet, o da bizi kesti. Kızmış galiba. Neyse, sıkıntı yok. Biz onu kestik, o da bizi kesmiş oldu. B D V çıkışında tekrar kayda girelim. B D V'yi kazandık. Arkadaşımız sonradan sinirlendi. Üstüme gelip vurmaya çalıştı. Bir tur daha kestim onu, bir daha kalkmadı. Altarı götürdüm, verdim. Biz kazandık. Bir Abyss, bir level kağıdı, bir tane de Monster Stone'la B D V'yi kapatmış olduk. Pandora üçte girmiştim B D V'ye. D C olduktan sonra Pandora üçe geçtim. Şimdi tekrar pazara geçeceğim. Pazar kuracağım. Abyss'i de buraya atıyorum. Hiç uğraşmaya gelmez bir tane için. Pazarımızı oluşturduk. Ufak tefek şeyler vardı. Düşük levellerde yaptığımız farmlardan düşen. Toplamda üç M gibi bir para yapıyor. Umarım satılır diyoruz. Pazarımızı kuruyoruz. Pazarımızı kurduk. Umarım her şey satılır. Satılırsa iki M sekiz yüz yetmiş dokuz K gibi bir para gelecek. Dilerseniz ikinci bölümü de burada sonlandıralım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.